Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bir araç geldi. Ee, araç kullanılan bir araç. Ee, içerisi pis ama e, müşteri sadece e, içini e, koronavirüsünden dolayı dezenfekte etmemizi istedi. Malumunuz e, koronavirüsü var. İnsanlar tedirgin. E, araç temizliğimiz de önemli. E, çünkü gündelik hayatta aracı kullanıyoruz. Markete girip çıkıyoruz vesaire yerlere. E, araca da bunu aktarabiliriz, bu virüsü. E, tabii bunu gündelik yapmakta fayda var. İmkanınız varsa e, zor bir işlem değil. Her gün yapabilirsiniz bunu. E, bunun için bir bez veya iki bez, e, bir de alkol olan, yani e, hijyen sağlayan e, antibakteriyel e, temizleyici şart. E, zaten ürünün üstünde de gördüğünüz gibi yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür diyor. E, bu tarz ürünleri bulmak mümkün. Her ne kadar şu an zor da olsa e, bulabiliyorsunuz. E, birçok markanın var ama bulunabilirliği şu anda az olduğu için e, bu markayı bulabildik. E, yani yapacağımız işlem kolay. Onu size kısaca göstermek istiyorum. Koltukları da silinecek bunun ama e, en önemlisi elimizin değdiği bölgelerin temizliği. Öncelikle direksiyondan başlıyoruz silmeye arkadaşlar. Tabi maske de kullanmak lazım. Çünkü bu aracı tanımıyoruz. E, gündelik hayatta insanlar maske takıyorlar zaten ama her ihtimale karşı e, takmakta fayda var. Yani ben biraz maskeyi aralık bıraktım. E, sesim birazcık daha net gelebilsin diye. Elimizin değdiği yerler, özellikle işte teyip bölgeleri, klima düğmelerinin olduğu taraf. Arkadaşlar ürünü bol sıkmakta fayda var. Vites topuzu, küllüğün olduğu bölgeler, elimizin en çok değdiği bölgeler arkadaşlar. Temizlemekte fayda var buraları. El freni, emniyet kemeri tokalarının olduğu yerler. Arkadaşlar bu işlemden sonra, yani aracı sildikten sonra e, müşteri detaylı bir temizlik istemedi iç kısmına, sadece antibakteriyel bir temizlik istedi. Zor bir işlem değil dediğim gibi. Siz bunu gün içerisinde e, çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İşte kolçaklar, elimizin değdiği yerler, kilitler, düğmeler, cam kenarları. Zaten döşeme silinecek ayrıca.
Bezimize bir miktar daha sıkmamız gerekiyor. Çünkü alkol de olduğu için büyük bir ihtimalle e, çabuk uçacaktır. O yüzden sık sık bezi yenilemekte fayda var. Kapı kolları, düğmeler. Elimizin değdiği her bölgeye arkadaşlar yapmakta fayda var. Yani bu dönemde bunu günlük yaparsak hiçbir zarar yok, faydası var hatta diyebiliriz. Arka kapıya geçelim. Yani zaten araçlar malumunuz şu an birçok plastik aksam var. O plastik aksamların hepsini silmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle arka taraf, koltuk arkaları, plastik bölümler gene buralar. Çocukları bindiriyoruz. Ya mümkün olduğunca insanlar çocuklarını belki çıkartmıyordur ama yani ihtiyaç halinde tabii ki arabaya bindiriyoruz. Hatta misafir yolcu da alabiliyoruz yanımıza. Ya bundan ötürü bu dönemde bu dezenfektan önemli. Yine kemer tokalarının olduğu bölümler arkadaşlar. İnsan elinden çok değdiği yerler. Buralar kemer uçları. Yani hatta yanınızda bu ürünü bulundurursanız yolculuk esnasında her alışveriş sonrası, her iniş binişinizde arabaya kapı kollarını da silmekte fayda var. Ben araca devam edeceğim tabii ki. Özellikle döşeme temizliğine. Ama şunu da size göstermek istiyorum. Yani ürünü aracın içine bol miktarda sıkacağım. Kapıları örttükten sonra aracı çalıştıracağım. Hatta çalıştıralım arabayı. Evet. Yapacağım işlem şu arkadaşlar. E, spreyi aracın içerisine bol miktarda sıkacağım. Araç içine. Kapıları kapatıp klima fanını son seviyeye alacağım. İç devir daim düğmesine basacağım.
Evet. Yani iç devir daim şunun için e, içeriye sıktığımız antibakteriyel e, ürün e, klima kanallarında devir daim yapsın. Filtreye ulaşsın. Hatta benim size önerim, ben şöyle yapacağım bu araçta. Filtreyi de çıkaracağım. İç klima filtresini. E, yani bir temizleyeceğim, tozunu alacağım. Daha sonra üzerine e, antibakteriyel bu spreyden sıkacağım. Çünkü e, Almanya'da zaten şöyle bir durum var. Burası nemli olduğu için iç klima filtreleri genelde nemli kalıyor. E, nem demek e, bakterinin üremesi demek. E, yani bunu sadece korona virüsü olduğu için değil, normal şartlarda da yapmanızda fayda var arkadaşlar. E, yani çünkü bu klimada oluşan bakteriler siz klimayı açtığınız zaman solunum yolu enfeksiyonları yapabiliyor. Ara ara e, filtrenizi değiştirin veya sık aralıklarla temizleyin bunları. E, yani benim önerim her iklim, e, yani her ilkbahar ve sonbaharda e, bu filtrenin değişmesi faydalı olacaktır. E, şu an aracın içerisine sıkacağım ben bunu. Daha sonra işte gördüğünüz gibi arkadaşlar arka bölgelere, yani aracın içerisinde devir daim yapacak şekilde gördüğünüz gibi zaten uçuşuyor havada. Klima onu çekecektir. Şimdi kapıları örtüyorum arkadaşlar. Bir on dakika kadar bekleyeceğim ki aracın klima sistemi devir daim yapsın. E, bu içeri sıktığım ürün e, kanallardan geçsin. E, bunu yapmakta fayda var arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.